Sen ZEHİR içtin mi hiç? ZEHİR. Alın. İçeceksin. Yengeç, akrep, balık burcunu <laughs> ya da yükselen yengeç, akrep, balık burcu birisiyle onu sevmişsen, ona aşık olmuşsan sen, sen zaten hapı yutmuşsun. Senin onun henüz daha senin henüz ondan haberin yok. Şu an farkında değilsin. Hani yeni, yeni <laughs> ha yeni sevgiliysen, yeni bir iki aylık falan ya da yeni evliysen yengeç, akrep, balık burcuyla Allah başka keder vermesin yani. Hani daha <laughs> daha ne olsun? ZEHİR dediğim o işte. Nasıl bir ZEHİR bu Barbaros Bey? Bak yani. Şimdi her burcun zehiri başka yani. İşte biliyorsun yani. Koç, Aslan, Yay burcunun o, o zaten o zaten onu hemen alıyorsun. Yani o zaten anın, o zaten e, yengeç, akrep, balık burcu zaten biliyorsun yani. Onun etrafa onlar ZEHİR bulaştıra bulaştıra. <laughs> Öyle yaşıyorlar. Ne, ne, ne diyeceksin? Zaten öyle yaşamıyor mu? Koç, Aslan, Yay burcu. Etrafına ZEHİR bulaştıra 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 bulaş öyle ya, ya öyle yaşıyor. Fitne fesat insanların arasına e, ölçüm biçim yaparak ölçüm biçim yaparak insanların arasına fitne fesat sokarak gruplaştırarak insanları onlar yani onlar öyle yaşıyor yani. Şimdi baktığın zaman <laughs> kendilerini bir üstte görüp diğer insanları altta görme, gruplaşma. Bak Koç'un aslında yayın olduğu sınıflarda Okullarda, gruplarda, takımlarda, bir yerlerde, her organizasyonlarda muhakkak ve mutlaka gruplaşma var. Çünkü o herkesle muhatap olmayacak. Biliyorsun yani Koç Aslan Yay. Herkesle muhatap. O bir yerde çünkü o. Onların o e, kafası <laughs> o şey kafası, sen kimsin kafası, sen sen nesin? O işte neyse o kafası bir yerde herkesle muhatap olmayacak. Zaten zehir zehir e, yani fark bilerek veya bilmeyerek farkında olarak olmuyor, tahammüden. Belki de tahammüden. Kasti olarak. Öyle yaşadıkları için zehir bulaştırarak, fırlatarak bunu yiyor. Bunu da maalesef kendini akıllı zanneden, şüpheci ve güvensiz beyinlerinin bir sonucu olarak mütemadiyen <laughs> alıyorlar. Yengeç, akrep, balık burcu onlardan, oğlak, boğa, başaktan almış oldukları zehri içinde biriktiriyor. Aldı ya zehri. Yengeç, akrep, balık burcunun içinde zehir var mı? Yok. E nereden geliyor bu zehir? İşte bu koç aslan yay geçmişte yaşamış olduğu koçun, yengecin, akrebin, balığın geçmişte yaşamış olduğu koç aslan yaydan, oğlak, boğa, başak burcundan, ikizler, terazi, kovadan da almış olduğu, kendi burcundan da olamış. Bunlar bir yerden zehir alıyor. Bekliyor ki ben bu zehrimi kime vereceğim? ZEHİR zıkkım. <laughs> Bak zehir zıkkım. Senden çıkaracak. Nasıl olacak bu? Ya Barbaros Bey sen öyle diyorsun da yani şimdi bu yengeçin, akrebin, balığın zehri ne, ne zehirinden ne olur? Diyeceksin, tanıyorsun ya. O zaman bak bir müziği dinle. Şimdi bunlar her zaman söylediğim şey, kendini yakan burçlar. Bunların öyle bir zaten yerde yaşadıkları için, yani yerde yaşamakla ben bir gün düşersem, ben bir gün yanarsam zaten yanıyordum ben. E zaten oralara alışma mücadelesi yani yengecin, akrebin, balığın yerde yaşaması ve biz mütevaziyiz he. İşte biz şu halk insan, herkese barış, sevgi, insanlar birbirine kötülük yapmasın. Yani bu tarz yerlerde yaşıyor olması, düşmesi her zaman. Zaten belki de o Psikolojik olarak oraya alışma kafasıdır. Yarın bir gün bir şey olduğunda zaten biz oraya alışkındık diyecekler. Şimdi bu zehir, şimdi oralara alışkın olduğu için yani bu şeyde restleşme kafası yengeç akrep balık burcunda. Yani beni seviyor musun? Sevmiyorum. Beni seviyor musun? Sevmiyor musun? Ya sen beni sevmiyorsun. Yani her şey dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor, oraya geliyor. Sen beni sevmiyorsun. Hayatım, ben seni seviyorum. Ne yapayım canımı mı? <laughs> Ne yapayım? Canımı mı vereyim? Ne istiyorsun? <laughs> Ne istiyorsun? Canımı mı vereyim? Bu salaklar canını versen diyecek ki yine de beni sev. Yani o, o ancak belki o zaman. Sürekli böyle bu ilişki, yengeç, akrep, balık burçlarıyla e, bu ilişkide beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Beni seviyor musun? Ben de seni seviyorum. Tamam. Yarım saat sonra bir şey yok, bir şey, yani yine beni seviyor musun? Şimdi buradan buradan yani insan ruhundan, insan psikolojisinden yani onu mutlu etmek, ruhunu okşamak, ruhuna iyi gelmek. Yengeç, akrep, balık. Ruhuna iyi gelmek, bir insana iyi gelmek, yengeç, akrep, balık. Böyle alıyor kendisini bu anlamda e, bu şekilde veriyor ve belli bir güven oluşturduktan sonra, sevdir, sevdirdikten sonra kendisini aşık oldun, evlendin. İşte o zaman o zehir var ya, o zehiri işte o zaman haberin yok senin. Nasıl bir zehir bu? İşte böyle senin farkında olmadan vücuduna giren bir zehir bu. Bak bunu yaşayanlar bilir yani beni anlay- anlayacaklardır. Bu videomun ismini de direkt öyle koyacağım zaten. Zehir. Evlendin, aşık oldun. Yani şimdi restleşme kafasına geçiyor. Şimdi kendisi seviyor. Sevdirdi kendini. Yani restine yani rest çekiyor filan. Hani giderim ben. Hani ayrılırım bak, ayrılalım biz. Ayrılalım diyor yani. Bak çok zor yani. Bak bu kafalar gerçekten bu yengeç, akrep, balık burçları evliliği nasıl sürdürmeleri gerektiğiyle ilgili samimiyetimle söylüyorum ki <laughs> gerçekten eğitim almalılar veya bu konuda eğitimler olmalı veya evlilik terapistidir veya kendi kendini terapistidir veya bir, bir terapist bulsunlar kendilerine. Bu, bu, bunlarla bu yengeç, akrep, balık burcu kafası zor bir kafa ya. Hani ayrılıyor yani, anladın mı? Ayrılıyor yani. Seviyorsun, çoluk var, çocuk var, ayrılıyor yani. Restleşiyor seninle, ayrılalım diyor. Oralara getiriyor ya, ne oldu?
Ne var? Ne oldu yani? Bir şey yok. Aldatma yok, o yok, bu yok. Herkes işinde gücünde çalışıyor, geliyor. Bana diyor ilgi göstermiyorsun diyor. Eskisi kadar diyor bana diyor. <laughs> Eskisi kadar diyor bana diyor ilgi göstermiyorsun diyor. Na, ne yapayım sana ben? Daha ne istiyorsun? Canım <laughs> Canımı vereyim sana. Bana ilgi göster diyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> ayrılalım diyor. Haftada bir ayrılıyor. Ne yapacaksın? Ne kadar sabırlı oldu. ZEHİR işte o dediğim o. ZEHİR. Ayrılıyor. Oradan çıkamıyor. Giriyor oraya o tünelden. Çıkamıyor oradan. Ayrıldım, sen beni sevmiyorsun. Sen beni, sen bana diyor ilgi göstermiyorsun diyor. İlk başlarda diyor, he, eskiden diyor. Bunların kafa zaten hep eskiden. Geri. Bunların kafa geri, geri. Yani geri dediğim o kafa geride. Geçmişte yani orada kalıyor. Yüz bin kere mi söyleyeceğim? Geçmiş tozdur. Üfle gitsin. Ama kafa geri. Ne yap? Burada anda yani bugün mutlu olalım. He, bugün mutlu olalım. Ve yarın içinde mutlu olalım. Kafa geride. Sen diyor beni diyor eskiden diyor seviyordun diyor. Eskiden diyor şöyleydi diyor, böyleydi diyor. Aslında eskiden de güzel bir şey olan yok da. Aslında eskiden de onun, onun yapmış olduğu yine bir şeyler bir şeyler. O, o kendisinden feda, kendi yüzünü göstermemişti. İyi geçiniyordu. O zaman da kafasının içerisinden bin tane soru işareti zaten geçiyordu. Ama o zaman da o zaman da şunu söylüyordu ve diyordu ki e, yazıyordu onları. O zaman senin ilgin vardı, sen onu seviyordun. Bunların e, ilgi hoşuna gidiyor, sevilmek. Sevilmek hoşlarına gidiyor. Kişi değil, kişi yok. Kişi yok. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma değil. Kişi yok bunlarda. Bunlarda ilgilenmek hoşuna gidiyor. Zaten o yüzden de Koç, Aslan, Yay burçlarıyla onlar, onlar onları buluyor. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun emek vermesini sevgi zanneden bu gerizekalılar. Koç'un, Aslan'ın, Yay'ın e, amacına yönelik ilgisini sevgi zannediyorlar bu gerizekalılar. İkizlerin, terazinin, kovanın e, sevmişse işte onların ilgisi sevmişse onların da ilgisini kendi seviliyor zannediyor bu gerizekalılar. Şimdi sev, sevilmeyi sevdiği için bak iyi anla beni, sana bunu dünyada hiç kimse söylemez. Bunu annen söylemez sana, bak baban da söylemez. Bak sülalende sana bunları söyleyecek kimse yok ve bunlar hiçbir kitapta yazmaz. Bu astrolojinin dibinin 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 de dibi yani.
Bak. Bak basit. Yengeç akrep balık burcu ilgiyi seviyor. İlgi. Sevildiğini zannediyor ilgilendiği zaman. İlgiyi sürdürdüğün zaman, sürdürdüğün zaman sevildiğini zannediyor. O zamana kadar bir şey söylemiyor. O zamana kadar da yine şüpheci ve o güvensiz, özgüvensiz beyinleri gene çalışıyor. Bir şeylerini, bir şeylerini, bir şeylerini. Sonra her şey yoluna girdiği zaman sevgi, aşk bilmem ne yaşıyorsunuz. Sonra eskilerde sen eskiden böyle değildin. Eskiden sen de öyle değildin. Eskiden sen de konuşmuyordun. Ne olacak? Sen de eskiden konuşmuyordun. Şöyle şudur budur budur demiyordun. Uy- uyumlu uyumlu yaşıyorduk eskiden. Ne olacak? Sen söylüyor muydun, konuşuyor muydun, şöyle de böyle demiyordun. Sen eskiden de şöyle. Bunlar hep beyinler hep çelişkili. ZEHİR dediğim o işte. ZEHİR. O zehiri yiyeceksin. Farkında olmadan o zehirin sen damarlarına girecek o ZEHİR. Sonra evlendiğin zaman nasıl bir ZEHİR yediğini anlayacaksın. İçinde o damarlarında gezegen, gezegen, gezegen o ZEHİR. <laughs> O damarlarında gezegen o ZEHİR. Gezegen ZEHİR o. Geziyor çünkü. Kendisinin kafası da geziyor. <laughs> Bunların o zehirleri de gezegen. Bak şaka yapmıyorum ya. Bunların zehirleri de gezegen. Bir gün dizin ağrır, bir gün bacağın ağrır, bir gün ciğerlerin ağrır, bir gün böbreğin ağrır, bir gün miden ağrır, bir gün başın ağrır, bir gün omzun ağrır, bir gün boynun ağrır. Geziyor. Bunların, bunların zehiri de gezegen. Bak bunun sebebi odur. Bak inan bana. Durmuyor çünkü. Gezegen ZEHİR. E her gün ayrılalım, her gün ayrılalım. Kendi sen, e, sen diyor eskiden böyle değildin diyor. Artık bir şeyler yani her şeyde bir şeyler buluyor. Artık şeye geliyorsun yani hani yani gözünün üstünde niye kaş var? Hani bak çok duyarsınız. Daha geçen gün bir balık burcuyla, ikizler burcuyla evli. Dedi ki bir yere gideceğiz dedi. O oraya gitmek istememiş balık burcu. Ama ee, eşi ikizlerinde vakti yokmuş. Bir yere gitmişler. Biliyorum diyor Barbaros Bey diyor. Mutlu olmam lazım diyor. Ama diyor bir kapattım kendimi diyor. Ya eşi artık yalvarmış hayatım demiş. Yani neyin var? Niye suratın asık? Gül artık diyormuş yani. Gül ya. Bir şey yok bak yeme içme. Yapamadım diyor Barbaros Bey diyor. Yapamadım diyor yani. E şimdi ben de onu diyor kullandım diyor. O hani o şeyden o ondan başka bir şey çıkartmış vesaire vesaire. Şimdi bu yengeçte akrepte balıkta var yani şimdi. E şimdi bu ZEHİR evliler şimdi ne olacak? Ee, <laughs> maalesef Yengeç, akrep, balık burçlarıyla aşık yaşıyorsan, eve evliysen o noktaya getirecek. Yani çoluk var, çocuk var, hala restleşiyor. Sen, sen kimsin? Neyin var? Etin ne, budun ne senin? Senin, ne, senin özgüvenin zaten yok. Cesur değilsin. Bir şeyler kime rest çekiyorsun? Geri zekalı salaf, salaf, salaf. Salafsın sen. Salaf ne demek bilmiyorum. Senin çoluğun çocuğun var. Kime rest çekiyorsun? Kocana, insan kocasına, karısına rest çeker mi? Çoluğunun çocuğun var senin. Boşu boşuna ne efeleniyorsun, ne şekille, şekilleniyorsun, ne bir şeyler bir şeyler, ne yapıyorsun ki sen? Kime boş rüzgar, boşluk içerisinde sorun üretmek, yani boşlukta, boşluk ve hiçlik alemi içerisinde sorun üreterek kendi kendini kazıklayan bir insan olur mu? Böyle bir karakter, böyle bir insan olabilir mi? Kendi kendine sorun bulan bir, vallahi de billahi de yemin ediyorum sana, kendi kendisine sorun üreten beyinleri var. Bunların beyinleri kendi kendine, kendi kendine sorun üreten bir beyinleri var. Kendi kendine yapıyor bunu. Bunlara var ya, bir noktada acımayacaksın. Bunlara acırsan o zehir, e, o zehir, o zehir senin bütün vücuduna zamanla yayılacak ve o zehir senin o vücudundaki hücreleri öldürecek ve senin o hücrelerin ve ruhunun içerisinde ve sen e, hasta olacaksın. Çünkü durdurulamaz, durdurulamaz bir beyni var, durmuyor yani, ayrılacak. Ayrılacak. Bir şey yok. Yok ortada bir şey olsa dükkan senin yok. Ama ayrılacak. Ne oldu? Sen bana diyor bir şeyler var diyor. Sen beni aldatıyorsun diyor. Yok, aldatmıyorum. Aldatıyorum diyor. Benim diyor, ben de hislerim var diyor. Yanılmam ben diyor. Senin diyeceksin hislerini al. Çok zor. <laughs> Çok zordur yani. Bu şüpheci bir insan. Hastalıklı bir beyin. Şüpheci. Yengeç, akrep, balık, özgüveni yok. Üstüne üstünlük bir de şüpheci, üstüne üstlük bir de efeleniyor. Bak, olaya bak. Yani korkak bir taraftan, korkak, şüpheci bir taraftan, hastalıklı bir şüphecilik, güvensizlik bir taraftan, bir de efeleniyor. Bir de restleşiyor. Ya sen ne? Hayır, zehir dediğim o. İki tane, üç tane çocuğum var, Allah bağışlasın. Ayrılacak. Hadi. Yüz kere ayrılacak. Zaten zaten ayrıldı. Ruhen zaten ayrıldı senden. Gene ayrılacak. Sen ister koç ol, ister aslan ol, ister yay ol, ister oğlak ol, ister boğa başak ol, ikizler terazi kova. Senden ayrılacak. Sen boşanmış bir kadın, boşanmış bir adam olacaksın. Senin haysiyetini ve şerefsini bir noktada önemli değil de bana göre. Bana göre önemli değil yani. O evlenmiş. Bana şöyle bir, ama toplumun toplum nazarında hani bu Toplum nazarında o işte yani biliyorsun. Hani o da bir şeydir yani evli olmak. Hani resmi hayatta, mesleki hayatta hani aile düzeni, aile düzenini kurabilmiş, aile düzenini sürdürebilen bir bir karakter. O da bir şeydir yani. Bir patron açısından, bir mesleki, siyasi neyse bir kariyer açısından bu da bir şeydir. Hani aile ilişkisi, aile ilişkisi var, bunu sürdürebiliyor bir anne, bir baba. Çoluğuna, çocuğuna kol kanat gerebiliyor. O fedakarlığı yapabiliyor. O zaman ben de buna güvenebilirim. O da bir şeydir yani. Ama gel gelelim bu yengeç, akrep, balık burcunda bir şeyler bir şeyler oluyor ve seni bir noktada kendi kafasının içerisinde kurmuş olduğu, o hayal dünyası içerisinde kurmuş olduğu o senaryolar ve kurgular ve kendi şüpheciliği ve bir şeyleri bir şeyleri boşan, ne yapacaksın? İşte zehir dediğim o. Bir gün boşanmış bir adam, boşanmış bir kadın olarak işte bunu yaşayacaksın. Yapan ne o? Zehir ne işte bu? Yani kendini de yakıyor. Oralara alışkın dedim ya. Zaten oralara alışkın. Ben yine orada yaşarım diyor. Bunların kendi yani toplum ön, toplum nezdinde, toplum içerisinde ben şunu yaparım. Oğlak başak, başak öyle değil. Öyle yapıyor, böyle yapıyor ama evliliği sürdürüyor. Koç aslan yay sürdürebiliyor yani. En zayıf bu, yani bu evliliği sürdürme, evliliği mutlu bir şekilde sürdürme konusunda en zayıf burç bir yengeçtir, balıktır, akreptir. Evliliği sürdürme zayıflığı var. Sonra ikizlerdir, kovadır, terazidir. Oğlak, boğa, başak zaten evliliği sürdürüyor. E, koç e, sürdürüyor. Ya aslan zaten sürdürüyor, yay. Dolayısıyla bu konulara dikkat etmek lazım. O zaman bol bol size bak, aşık oldun, sevdin. O aşkın içine çeker seni. Ondan sonra ben, sen beni sevmiyorsun. Sen beni sevmiyorsun. Ayrılalım biz. Böyle olmaz bu. Ne istiyorsun? <laughs> Bak astroloji çok <laughs> astroloji gerçekten çok ilginç yani. Çok güzel, çok güzel yani. Maceradan maceraya giriyorsun. Herkesin bir hikayesi var ve bunların da hikayesi işte burada işte. Yengecin, akrebin, balığın hikayesi bu. Hayatı bu. Vallahi de billahi de sana yemin ediyorum yengecin, akrebin, balığın hikayesi bu. Bu başka, vallahi başka bir şey yok. Bak vallahi bir öyle diyormuş da böyle diyormuş da şöyleymiş de böyle yok. Vallahi de billahi de bu bak. Başka bir şey yok. Gülüyormuş da, eğleniyormuş, çılgınmış, özgürmüş. Hayır bu.